Bayağı duraklamış ya. Gece belli olur artık. Ya şey oluyor bu hani YouTube göstermiyor. YouTube, YouTube ne kadar gösterirse o kadar izleniyor gibi bir şey.
Anladım.
Yani görenlerin yüzde altmış beşi falan izliyor da. İşte.
Aynen.
Ha, Overpass gelmiş. <clears throat> Ben o şarkıyı daha şey zannediyordum yani daha uzun ve hani neredeyse tüm sözlerinin işte yaranamadım olduğunu düşünüyordum. Çok kısa bir parçası öyleymiş.
Bir dakika geldim ayol.
Hoş geldin.
Ne diyordun?
Ee, şarkının çoğu sözünün şey olduğunu düşünüyordum diyorum. Ee, hani yaranamadım yavrum yaranamadım diye gittiğini düşünüyordum. Öyle değilmiş.
Ben de öyle düşünüyordum ama herhalde onu remixlemişler, bir şey vardı. Daha yüksek sesliydi, garipti. Şeye falan yapmışlardı ya. Ne o? Herküles Tepe falan da öyle bir şey birine yaptılar onu ama. Alo.
Alo, buradayım. <laughs> Let's go, let's go. Adam U S B ile iyiydi bir tanesi.
Kayıtta. Kaçtım geri bekle. Üstünü değiştireyim. Helal.
<laughs>
Aga yirmi sekiz vuruyorum. Onu bile sayıyor. Neden öyle acaba?
Onu düşürmüşler ya.
Onu bayağı bir şey.
Aynen.
yirmi beşe falan herhalde.
Olabilir.
Site'da geliyor. Şeyde suda. Yok doğru artık da. Biri senin tarafında.
Yan yanayız aga. Sağda diğeri.
Bak ben haritaya bakmadım. <laughs> Sen diğer taraftasındır diye düşünüyorum.
<laughs> Sıkıntı yok. Oraya bomba attım, sen de geldim ya. Ya hiç eğim falan gitmiyor biliyor musun? Mac'teni <laughs> kullanamıyorum hiç şu an.
Şey elim çok soğuk benim de buz gibi.
<laughs> Alışırız alışırız. Maşallahımız var bak.
Aynen öyle, hiç gerek yok. Şey yapma.
Adamlar o kadar şey yaptılar ki mola aldılar.
Onu neden aldılar acaba? Birden ikisi de şey değil ama. Türk mü onlar?
Sanmıyorum.
Ultra Aslan.
Değildir ya.
Değiller mi?
<laughs> U L galiba. Pupsiki. Lemon diğeri de Heist.
Değil değil. Zaten bizimkinlerde bu kadar düşük ping olmaz.
Doğru. Oradan anlamamız lazımdı. Çok fazla bu rozeti. Hiç rozeti olmayan adamların iki bin yirmi üçte yirmi dörtte başlamış. Veya C S iki gelince başlamış.
Hı hı. Ya yoldaşta denk geliyorlar. Oyunda o kadar denk gelmiyorlar.
Oyunda bir iki tane oluyor aynen.
Yol. Yani yoldaşta daha sık oluyor.
Tabii yoldaşa daha sık oluyor.
Aşağı yukarı her maç var gibi bir şey. Aga ikisi de solda galiba ya.
Çıkıyor mu?
Biri bayağı geride. Aynen biri bayağı geride. Çıksana. Geliyor sana doğru.
İkisi de site'da. Ben gelmedim aga.
Ah be. Rushladı aga. Bir de geri kaçtı.
Kaçma lan. Neredeyim oğlum? Geçtim acaba bu tarafa.
Bence solda ortada gibi bir şeydedir.
Helal be.
<laughs>
Aga çok değişik oynuyorlar. Bu çok geriden tutuyorlar.
Ya geriden tutmaları bizim daha işimize gelir de.
Bizim için aynen bizim için iyi ama ne bileyim ben rushlamayacak diye düşündüm.
Ben bir çıktım, ikisi de bana bakıyor.
İşte ikisi yan yana dururuz daha iyi olur diye düşünüyorlar herhalde. <laughs> Ne yapacağız?
<laughs> A W P çekmiş lan manyak herif.
Yukarıda mı? Biri burada.
Rushlar o aynen.
İkimiz de oradan gidelim mi?
Olur ayı.
Gel- geldi o, açıldı o. Site'deki. Site'da.
S S G'ymiş lan.
Elim bir garip böyle ya.
Alışacağız alışacağız. Sıkıntı yok aga be ya. Oynuyorsun. <laughs> on canım var.
Ne sağda? Oldu yani. Diğeri o, o değil on can ya. Helal.
<laughs>
Ben <clears throat> şey sen on can deyince bayağı şey yaptım ama elli iki vurmuşum. on can değilmiş.
Ha yok, ben ben on candım aga.
He öyle mi? Pardon.
<laughs> Evet.
Pardon.
Onu daha iyi belirtmem lazımdı muhtemelen. <laughs> Ben adamı hiç vurmadım.
Ben de diyorum neden ölmüyor bu?
Ben adamı hiç vurmadım. Adam bir çıktı beni yok etti. <laughs> Burada burada yakın.
Yakın değil mi?
Sen beklesene aga, ben dönüp dolaşayım.
Ben bekliyorum seni. Giriyorum. Beklemiyor değil mi?
Ha, şeydeymiş. Short'ta oturuyormuş.
Helal be.
<laughs> Boost yapıyorlarmış.
Oraya flash attım. Baitledim ha.
Boost yapıyorlarmış. <laughs> Çok iyi oldu ayı bu arada.
Oraya flash attım, baitledim.
<laughs>
<laughs>
Tın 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 tın.
Oğlum ödüm patladı. Geri çıkacağım ha. Abi bana da sal. Bıç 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 bıç.
Vurmuyorum. <laughs>
<laughs>
Ay.
Duracaklar onlara da gözü bıçak atıyor şimdi.
Tek, tek şansları var. <laughs>
Evet. Bir şey demeyeceğim ama hadi bakalım.
Adam beni çok fena vuruyordu ya. <laughs> Yok aga yok. Ay bir de C T daha kolay yani burada, yapma.
Değil mi? Yok, genelde illaki veriyoruz da biz bir yer.
Ha, o olabilir ya. <laughs> Ona bir şey demiyorum. Long boş, şey monster boş.
Sen mi attın flash?
İkinciyi ben atmadım.
Kapalı tutacağım short'u. Short, short.
Gösterme aga mümkünse ya. Bırak girsinler sayda.
Flash atsana.
Sayda girsinler. Sana doğru attım, bakma.
Biri öldü, biri site'da. Ah be, nereden biliyorum benim bunu? Aga dedik verdik bir el ya.
Ee, ay, anladı beni ya. Tahmin etti ya da. Kör olmadı değil mi?
Hadi abi. Yok.
O boşa gitti işte.
Onu bilmiyorum. Bir tanesi olmadı. Bir tanesini vurdum zaten. Şey.
Aynen o zaten ölmüştü de.
Diğeri de sen, sana rush
Gel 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 boost, gel boost. Çok durmayacağız ya. Nasıl? elli yedi bir tanesi.
Aha.
Diğeri, diğeri de o galiba. Hadi be.
Ha.
Çok.
altmış kaç altmış üç vurmuşum. Yo.
O öğlen kırk altı vurmuşum diğerine de.
Öğlen pardon. on dokuz vurmuşum abi.
İkisine de bir tane gövde gitti sadece ya.
Bilmiyorum ya. Aynen on dokuz vurmuşum. Açtık ağzımızı verdik. İlk el alırdık biz onları ya.
Yakın da yine de. Olmadı.
Burası burası.
Gelemez ki.
Gelsene. Kaçtı. Geliyor. Dinledi seni. Susu. Geri kaçtı. Bıç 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 bıç.
A K'si var. <laughs>
Aga bakıyordu bana, ne yapayım.
Yok ben de atamayız diyordum.
Olsun, güzel güzel.
İki round hediye ettik de olsun.
Aynen. Yeter bu kadar ya.
<laughs> yüzde yetmiş beş kafadan vuruşla oynamışsın ha.
Ya yapıyoruz bu işi.
Maşallah maşallah.